Arkadya gizli deney tesisi. Bu bölgede insanların üzerinde acımasız deneyler yapılıyor ya da infazlar. Ve bunların tüm sorumlusu tam olarak Golden People, yani Altın Adam. Altın Adam bunlara neden olan şey. Devlet için çalışan bir katil ya da delirmiş bir bilim adamı diyelim. Hikayemize geçelim. Efendim lütfen canımı kıymayın. Ailem var, çocuklarım var. Kapa çeneni pislik. Bizim bunca zaman topraklarımızı ele geçirdin ve şimdi af mı istiyorsun? Hiç sanmam. Lütfen. Lütfen efendim yapmayın. Lütfen. Efendim. Pislik herif, hak etmiştin. Pislik köpek. Melon Playground'ın başkenti Arkadya'yı ele geçirmeye çalıştınız. Daima çocuklarımıza daima eziyet ettiniz. Ve şunu de. Yaşasın Arkadya de. Yaşasın Arkadya. Tamam mı? Anam. Tamam. Video durdurmamışım. Bir dakika içerisinde yaşasın Arkadya diyemezsen kafam balon, balon gibi patlayacak. Aa, beynim. Anam. Demeye çalış.
Demeye çalış. Benim. Yaşa. Beynim. Beynim acıyor. Yaşasın. Yaşasın. Beynim. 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 Yaşasın. Yaşasın. Aha. Yaşasın. Ak, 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 ak. Yaşasın. Watermelon. Pislik. Arkadya diyeceksin. Arkadya. Yaşasın Arkadya. Ah. Cumhuriyeti diyemiyorum. Beynim. Yo yo yo. Yapmayın. Lütfen. Cumhuriyeti deseydin kurtulurdum belki. Efendim lütfen. Benim canıma kıymayın. Ben size ne yaptım? Emirler böyle. Bir sonraki kısım. By Golden People, yani altın adam. Türkçe anlamı. Ah, çok iyi bir gün bugün. Dur şuna bir şey ekleyeyim. Ah. Aptallar. Bizim ülkemizde daima acı çektirdiniz. Şimdi sıra bizde. Ya şu sigarayı masaya dokundurtmasam yanmayacağım. Ya. Sigara bu yüzden sağlıksızmış. Yoksa oturamıyorsun. Ben ne zaman pilotluğumu kullanacağım? İki saattir burada bekliyorum. Altıma yapacağım artık ha. Amma da zor işmiş. Bekle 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 olmuyor. He he aptal. Lütfen beni serbest bırak. Ne lazımsa vereyim. Senden bir şey istemiyorum. Seni dönüştürmek istiyorum. Ne dönüştürmek istiyorsun oğlum? Zombiye. Ne? Yürüyen ölü demek oğlum.
Ah. Ah. Açın. Ah. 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 Ah, lan. Ah. Lütfen. Aşağıdaki sesler ne? İlk dakika inip bakayım. Önüne baksan salak. Üf, tamam be. Oh. Olacağını tahmin etmedim. Umarım düşündüğüm şey değildir. Telsizden haber ver, zombi kaçağı var. Lan ne yapıyorsun? Sıçtık. Zombi istilası.
Jacob. Ne oldu? Zombi kaçağı var. Yo, uçmaya hazırlan. Ya zombi mi? Aa, sıçtık. Öyle deme. Yeneriz. Zombiler salak. Umarım zombiler aptal. Cam kırılmaz cam dedik. Kırılgan demedik. Haydi. Uf. Herkes ekibinden herkese. Zombi kaçar vardı. Hemen helikopter gelin. Sıçtık. Zombi kaçağı mı olacaktı? Ya.
Arka bölgedeki herkese. Zombi kaçağı vardı. Hemen kaçın. Hemen helikoptere binin. Yaşayanlar gelsin. Isıranlar direkt ölecek.
Sıçtık. Bir de zombi mi olacaktı be? Umarım patron ısınmamıştır. Isırırsa canımdan olurum.
Helikopterde tek kişilik yer var. Helikopterde tek kişilik yer var. Dedi. Helikopterde tek kişilik yer var. Helikopterde tek kişilik yer var.
Sıçtık. Zombiler ya patron kurtulacak ya da ben kurtulacağım. Adam kendisini düşünüyor o kadar. Devlete ne yararı var ki? Pislik köpek. Sıçtın sen. Bu adam tek bir kişi kurtarabilir.
Ah! Ah! Kaçmalıyım. Yo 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 yo. Sanırım bulunan tükürdüğü salya zombi salyası. Sıçtık. Oo, sıçtık. Aa! Sanırım cesetler tekrar canlanacak. Umarım solduğum hava zombi havası değildi. Ölmek istemiyorum. Merdiven vardı. Merdiven olmalı. Merdiven arkadaydı doğru. Niye stres ettim ki? Jacob sakın gitme, geldim. Bunlar da geç kaldı. Jacob! Beni bekle. Pislik köpek. Seni işe almamalıydım. Ne yapacağım? Ne yapabilirim? Bu yerde tek tek başıma kaldım. Devlete haber veremem. Telefonum da kırık. Merdiven kırıldı. Ne yapacağım? Zombi havasını soldum. Jacob da soldu. Pislik. Zombi hastalığını şehire yayacak. Ve bütün dünyanın sonu gelecek. <laughs> Neden? Neden Jacob? Senin ben. 2 saatlik ana hava sürmenin ardından normal bir sakinlik. Oh be. Rahatladım. Ama rahatlayamayacağım bir konu daha var. Ne yapacağım? Jacob öldü. Anladım. Ne yapacağımı iyi anladım. <sighs> Bu adam kurtulmanın tek yolu Kendimden kurtulmak. Ben neden kurdum ki bu şirketi? Neden Umbrella şirketini kurdum? Neden? Tanrım, sen beni affet. Yanımda tek bir bomba var. Ve bununla ne yapacağım iyi biliyorum. Belki dünyada bir felaket açmış olabilirim. Ama ben kendimi kurtarabilmenin yolunu iyi biliyorum. Tanrı için. Kırmızı ışığı görüyorum. 5 sene sonra olanlar. Cesetler bulunamadı. Yok olmuştu. Ama şirket sahibi Golden People bulundu. Umbrella şirketi yok oldu. Şunu hesabı katmalıyız ki insanların üzerinde deney yapmak dünyanın sonunu getirebilecek tek şeydir. Bir gün bir grup genç Uygulana'ya gittiler. Onlar gazeteciydi. Anladığınız oraya gidecekler ama sonunu bekleyin. Saklayalım. Ve bir tanesinde silah vardı. Kendisi Amerika'dan gelen birisiydi. Ve Watermelon ülkesinde silah taşıma izni vardı. Amerika gibi. İğrenç kokuyor. Ha, o ne lan? Çek çek çek. Bu bir cesede benziyor. Kayıttayım. Sanırım unutulan cesetlerden biri, çok az kalmış. Toprak oldu olacak zaten. Niye bekletiyorlar ki aslında? Bilmiyorum. Aptallar buranın peli olduğunu söylüyor. Neymiş efendim? Zombi varmış. Zombi diye bir şey yok. Yani nasıl olabilir ki zombi? Değil mi?
Oo. Cesede dikkat edin. Ama cidden burası bok kokuyor. Harbi yani. Oğlum ben bildiğim unutulmuş yerler bu kadar kokmaz lan. Oh, iğrenç ceset. Kayıta al. Alıyorum. Bundan sansürleyeceğim ha. Sansürle zaten oğlum. Haberlere çıkmayız yoksa. Geri. Burası bir zamanlar kullanılıyor muydu? Bir bana geri demeyi bırak, Hank de bana artık. Yoksa fener kafanda kırarım senin mal. Tamam. Tamam Hank. Jacob, burası evet elbette bir zamanlar kullanılıyordu. Tabi bu delirmiş patron yüzünden her yer yıkıldı. Buradaki neymiş efendim? Buradaki havayı solumak zombi hastalığına neden açılmış. Şuna dokunmak bile istemem. Lan gerizekalı mal. Dokunursan zaten Ebola, veba, korona, en kötüsü de maymun çiçeği kaparsın. Oğlum en azından maymun çiçeğinin aşısı var. Ebola'nın ya da vebanın aşısı var mı yok mu? Onlar bilmiyorum. Benim tıpla hiç ilgim yok. Ben polisim oğlum, polis. Üf, sus be. Ama dediklerin olabilir. Bunlarda her türlü hastalık var. Silahlar mı? Direkt bunlar sansürle dava bile açarlar bize. Açıkçası doğru ama benim silah niye gözüküyor onu bilmem. Senin silah gözükebilir. Senin ruhsatın var sonuçta ama şuradaki silahlar niye var bilmiyorum. Ih, cesetlere bak. Bunlar niye kanı mor? Benim bildiğime göre zombilerin kanı anca mor olur. Zombi gerçekse bence Hank gidelim hemen buradan. Oğlum. Zombiler gerçek olabilir. Oğlum gidelim bence hemen ya. İyi kameracısın ama çok da korkakmışsın açıkçası. Öyle deme. Adam tabii korkar. Mor kan zombilerin işareti. Ama merak etmeyin tabii. Zombiler diye bir şey yok. Değil mi? Evet.
Üst katı çekelim mi? Üst katı çekmek zor ya. Üst kata artık çıkamayız ki. Merdiven kırılmış. Ah. Düştü. Üst katta olanlar. Eski kanlı yer, elektrik ve gene ışık. Bu gençler araştırır mı araştırmaz mı bilmiyorum. Hikayemize geçelim. Yani hiç iğrenç yani. Solucan. Dur bir dakika. Şu an adamın ağzından akan şey mor bir şey. Sıçtık. Kesinlikle sıçtık. Kaçsak iyi mi acaba? Ama zaten kayıt bitmek üzere ya. Şu üst katı çeksek olur. Belki drone vardır. Ben drone'um. Işığım yok ama etrafı netçe görebiliyorum. Üst katı çektim mi? Çektim drone'la. Üst katta ışıklar, bir de bir tane makine vardı. Modunu değiştirebildiğimiz bir makine ve bir tane zamanlayıcı ve bir tane de bomba vardı. Sanırım burada acil insanı infaz ediyorlar. Kesin ediyorlardır. Korkaklık etme. Tamam, bitti, gidelim bence. Bu ne lan? Neden? Boş verin, gidelim. Gençler geldikten sonra enfekte olan gençlerimiz tam olarak, üzgünüm, gençler tam olarak enfekte olmuş bir şekilde şehre döndüler. Anlamı şu ki bu şehirden başlayıp tüm dünyaya virüs yayılacak. Oğlum tabii ekonomi hayatımızı sıktı. Ekonomi çöktü be ya. Doğru diyorsun amca vallahi. Ekonomi çöktü be. Kimsin oğlum? Lan?
Oğlum ekonomi hayatımızı vallahi sıktı. Doğru diyorsun amca ya. Vallahi yani artık iPhone 16 bile 20 126 bin oldu. Oğlum iPhone 16'ya para mı yatırılır? Zaten tek bir dokunuşta kırılıyor ya. Gidersin iPhone 13, 14 alırsın. Daha iyi be. Doğru diyorsun ama. Ya da olmazsa Samsung alırsın. Oğlum ben tuşlu telefon kullanıyorum. Akıllı telefon azıcık zor. Dede merak etme, ben sana öğretirim ya. İşte meyvesi ama zombileştirilmiş. Oğlum vallahi yani. Anladım dedi, anladım. Bir sussana, dedemle konuşuyoruz. Lan bir sussana köpek. Nesin oğlum sen? Dayak mı istiyorsun lan? Ne yaptın lan? Oğlum iyi misin? Lan oğlum ne? Kanka duydun mu son haberleri de flakka gibi bir tane flakka gibi bir şey virüs çıkmış. Aşısını bulamamışlar. Oğlum inanma sahte haberlerde ya. Oğlum vallahi diyorum. Adam birçok kişi o haberciler geldiğinden beri bazı insanlar delirmiş gibi. İnsanlar saldırıyorlar, ısırmaya çalışıyorlar. Oğlum belki adam gerizekalı ya da sorunlu, zihinsel engelli. Oğlum ben diyorum ki o hastalık gerçek. Ben de diyorum ki o hastalık gerçek değil. Onun o da ne? Bak dedim ya. Renkleri tuhaflaşmış. Oğlum bu adam aptalın teki değil lan. Erkek adam hiç kendisini boyar mı? Adamın etrafındaki bazı kemikler gözüküyor. Evet. Ya belki kemik hastasıysa? Merak etme oğlum. Zombi diye bir şey yok. Lan ne istiyorsun? Oğlum. Döveyim mi? Lan niye soruyorsun? Ağzına mı sıçayım?
Kanka iyi misin? Sinirli gibi bakıyorsun. Lan. Demiştim oğlum. Yo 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 yo. Zombileri azıcık pataklayalım bebeğim. O lan o. İnsanlar nedense size çarpmak da malca bir şeymiş. Zombi bayıldı.